Evet by the way, dur dur bak dur. Ne oldu oğlum bak. Ben senin takipçinim şimdi, lütfen bana bir tane soru cevap verir misin abi? Ver, soru ver. Neden video geliyor? Ya evet, dünyanın en saçma video girişine hoş geldiniz. Burayı geçmek zorundaydım. Neden? Çünkü neden olmasın? Çünkü böyle bir tane veledin de ne yapıyorsunuz baba prolar giriş yapmak yerine böyle bir tane giriş yaptığını düşünüyorsanız demek ki bu video dünyanın en saçma videolarından biri de olabilir. Niye bu video yapıyorsun diye sorarsanız neden olmasın? Video olsun yeter. Zaten bir yıldır video çekmiyorum. Yani çekmiyorum bir yıldır. Yani zaten bakmaya üşendim. En sonki videomun hangi tarihte yüklendiğini bakmaya üşendiğim için bu yüzden bakmaya üşendim. Neyse, ilk önce bu açıklama videomda neden video yazmadığımı soracağım. Hani sormayın lan, ben niye size işte cevaplayacağım. Açıklama yapacağım. Bunun açıklamasını size sunacağım. İşte bu. Konuşabildim. İşte bu. İşte bu. İşte ilk önce bir başlayalım. Ben ilk önce ben video atmadığım süre boyunca sınavdan vardı. Ödevlerim vardı. Bir de tatil yapıyordum. Evet, tatil yapıyordum. Gerçekten tatil yapıyordum. Yani 2 hafta olan tatili 3 hafta yapıyordum. Gerçekten ben bir 3 kat. Yani bunu yapan var mıdır? Mıdır? Vardır. Bir tek ben yapamam. Bir tek bu 2 haftalık tatili 3 hafta yapan biri ben değilimdir. Neden? Çünkü ben olmasını istemiyorum sadece. Çünkü ben yalnız kalmaktan çok korkuyorum. Neyse. İlk önce bu süre içerisinde zaten ben bir tane tablo sunacağım. Bu tablo içerisinde neden bu kadar neler olduğunu görebilirsiniz. İlk önce anlatmak gerekirse üşendim. Evet üşendim. Vallahi üşendim. Evet üşendim. Herkes üşenebilir. Her insan üşenebilir. Bakın Allah aşkına bir insan üşenebilir. Herkes üşenebilir. Ya ama bir insan bu kadar aptal olamaz. Bak kendim diyorum aptal oldum. Bir tane videomdaki yanıtlarda da elemanın adını vermeyeyim şimdi. O kendisini biliyor. O eleman man değilim ama gerçekten ben bir aptalım çünkü üşendim lan, bir tane insan video yapmaya üşenir mi dersiniz? Bence gayet normal. Çünkü üşenebilir. Baya normal. Oğlum Allah aşkına yıllardır video atmayan adamlar var. Tamam. Baya nedenleri olabilir. Belki YouTube'u bırakmış. Ama ben üşendim. Gerçekten üşendim. Neyse bunu kaç kez söylediğimi belki yazarım videonun sonunda. O yüzden görüşürüz.